Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün S T R V yüz üç C ve Saab yüz beş Ö aracımız bizimle olacak. S T R V yüz üçten başlayacak olursak sekiz nokta üç savaş seviyesinde. E, taret dönüş hızı kırk iki diyor ama yani taret dediği komple gövdesini döndürme hızı o. Dikey güdüm on derece dediği gene, e, şöyle ön tarafa doğru yatma. Yani tareti sabit bu araçta burada duruyor. Sadece araç tareti döndürüyor ya da yatıyor, kaldırıyor. Yeniden yükleme hızımız mükemmel. A P F S diye satıyoruz ve dört saniye. Yeniden yükleme hızımız mükemmel. Motorumuz gayet iyi. Aracın gelişi çok seri, güzel gidiyor. Zırhımız şöyle. Tam karşıdan baktığımız zaman şöyle çok güzel açılı, eğimli zırhlarımız var. Özellikle mesela yedi nokta yedi savaş seviyesinde karşınıza Ruslar geldi mesela. Şimdi şu tarz mermilere karşı aracın zırh koruması çok iyi. İşte bu tarz kompozit mermiler ya da şu A P D S'lere karşı falan zırhımız çok iyi. Bak atıyorsun, açı yok. Güya kaç deliyormuş bu? Bu üç yüz deliyor. Şuna bakalım, üç yüz altmış bir delen A P D S'te bile şuralarda altı yüz küsürlere karşı koruyor. Mesela şurada bir üç yüzlük var-, varmış. İşte buradan giriyormuş. O da mesela öldürücü değil. Yani karşımızda sekiz nokta üç yedi yedi falan Rus gelirse delemezler. Kompozitler vesaire. Mermimiz de şu. üç yüz otuz yedi deliyor. dört saniyede bir sıkıyor. A P F S D S atıyor. Araç bu da gayet iyi. Araçla ilgili tek beğenmediğim nokta şu. Mesela şurada bir adam gördünüz. Ona sıkmak istediniz. Bak şimdi. Böyle bir yavaş yavaş böyle. Mesela şuna çevirdin. Ya mesela taretini atmak istiyorum. Bak şuraya. Bak a-, acı çekiyorsun hani. Şurada bir adam gördüm mesela. Bu adamın alttan atmak istiyorum mesela zırhını. Şu alttan atmak istiyorum mesela şöyle gibi gibi. Biraz aiming'i zor yani. Yanında da Saab yüz beş Ö'müz var. Bu araç da sekiz nokta üç premium bir araç ve şöyle bir özelliği var. Bu seviyede yani sekiz nokta üçte R B sıfır beş A roketlerimiz var. yetmiş altı kilo patlayıcısı var. Bu aynı bildiğiniz Nord gibi, işte bullpup'lar gibi. Gayet etkili, ikide iki kill alabilirsiniz yani. Gayet iyi roketler. Şurada otuz milimetre topları var. Mesela bunu seçerseniz eğer bu kırk yedi deliyor. A onculuk oynayabilirsiniz. Ama tabii ki de şu setup iyi. Zaten duruşa baksana, bak bak roketlere bak. İki tane de havadan havaya on G roketleri var. Şunlar var. Haydi başlayalım. Sadece bir yerle savaşmam lazım. Yani sağımı solumu koruyacağım. Mesela şu yukarıya çıkabiliriz. Buradan aşağı taraflara sıkarız. Ama biraz zor olur. Biraz zor olur. Çünkü taretimiz yok. Şöyle bir döneyim ben. Şuradan şöyle akalım. Araç da hızlı ha. Yani öyle yavaş değil. Bayağı ruyu katlarla falan tırmanıyoruz. Motoru kuvvetli. Yalnız egzoz borusuna bak. Evet.
Abi mesela şurada adam var. Atamıyorsun. Abi bak. Acı çekiyorum şu an ya. Şurada bir adam var yani. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Abi çok zor ya. Biraz yukarı çıkmam lazım. Şöyle bir bakalım. Biraz şu taraflara şöyle çıksak. Yok, olmaz. İnşallah şu adama yandan ölmem. Buradan bakabilirim ya. Bak aynen buradan bak. Oy, atışa bak. Şunları ben bir yıkayayım. Oy, iki mi etti? İki etti gibi. Hop, kritik. Ama motorumuz gitmiş. Bir daha. Bir daha oğlum. Yanmadan ölmezsek eğer. Güzel. O adam öldü. Ama şimdi biz de galiba ee, nanay. Şurada biraz elli saniye bekleyelim. elli saniye.
Later.
Eyvallah kirvem. Adam ya. Görüyor musun bak şekle bir bak bak şurada bak adama bak. Adam. Şuradan ben bir uzaklaşayım. Şurası şöyle iyidir. Hadi be. Oo, bunu vurdular. <laughs> Bir daha geliyor herhalde adam. <laughs> Dur teşekkür de edelim adamı ya. <laughs> Onay veriyorum diyor. İyi. Onayı aldık beyler. Onayı aldık, güzel. Ben buradan uzaklaşıyorum artık, yeter. Burada savaşmak istemiyorum.
Şuradan ben bir gideyim. Sağ üstünde adam var. Tehlikeli. Baya bir tehlikeli derken iyi attı adam. Adam on numara attı. Neredeymiş adam oğlum? Peki bizim bir şimdi bombalamamız yok mu? Şuradan iki tane roketimiz yok mu şimdi bizim peki? Evet, iki adet havadan karaya. Sadece iki adet havadan karayamız var. Oy! Bir de adama çarptırdık yani, terbiyesizliğin bu kadarı. Şuradan acilen bir tur daha dönüp bir tane daha atıp gitmem gerekiyor bu diyarlardan. Oba! ikide iki güzel. Acilen kaçmam lazım şimdi. ikide iki yaptık, gidiyoruz abi, yeterli. Uçağımız yeterince hızlı zaten. Hava frenimiz de var. Hemen geliriz. Evet, yüklememizi yaptık. Tekrar geliyoruz şu anda. Amacım sadece ve sadece iki kişi görebilmek. Bir yükseleyim şöyle. Şu doğdukları yerde bir şeyler oluyor. Bizim adam C'yi alıyor, güzel. Hemen gördüm bak, orada birini gördüm. Bam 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 bam. Şu bir. Hop, olmadı. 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 <laughs> Püh. Şimdi bununla nerede savaşsak? B tarafında kafa kafaya durabiliriz. Aslında en güvenli yer B. Yani şuraya çekeriz. Şuradan çıkıştan, şuradan kafa kafaya bakarız. Sağımız solumuz güvende olur. Karşıdan biri gelirse de savaşırız. Benim mekan şurası, hemen önümüz. Oraya geçip full aiming'imi açıyorum. Oradan oynuyoruz. Bunlar ne yapıyor ben anlamadım. Millet çok değişik yerler biliyor ya. Evet. Geldim. Hop burası. Lan oğlum işte en sevmediğim muhabbet güzel. <laughs> Ya var ya, şu eğimi tutamıyorsun ya. İnanılmaz.
İnanılmaz. Bu, bu o, öldüm. Yatay taret diyor. İyi. İyi, güzel. Sağım solum temiz gibi. Şurada biraz kalsın. Ya işte bu aracın böyle bir sıkıntısı var. Tam atmak istediğim yere atmak için yani acı çekiyorsun ya. Baba bak. Hadi zoom'u iyi. Tamam. Okey. Zoom'u iyi. Topu iyi. Ama işte şu hani anlık ayar. Ee, bekliyoruz. Ee, beklemelerimiz devam ediyor. Bir şey oluyor ama ben anlamıyorum şu an ya. Hop. Transmisyon. Hop. Kritik. Al işte topum gitti. Tam dediğim muhabbet. Şunu ben bir şuraya atayım. kırk saniyemiz var. Önden biri beni deldi. Ee, burada Bigili var. Adamlar cayır cayır geliyorlar. Şunu ne yapacağız bilmiyorum. Bam! <laughs> Ya oğlum. Şanslıyım. Şanslıyım. Buraya. Kritik mi? Ulan oğlum ya. Vallahi değişik bir savaş ha. Şuraya atsak topu gitti. Buradan da bir asist geldi. Asist serisine bağladık şu anda. Asist serisi. Baba asistçi oldu. Şuradan bir şöyle bir süspansiyonları kaldıralım. Tam iki biriyle savaşıyor ama kimle savaştığını göremedim. Ha, sol yukarıda bir yerde. Tamam, ben gidiyorum abi. Biraz daha şuradan yanaşayım. İçeride biri var mıdır acaba? Oğlum niye ön kaldırıp gidiyorum? Bu nasıl bir gidiş? Oğlum topu indir indir. Dur azıcık ha, şöyle yapayım. Şöyle gidelim. Oy. Çevir artık. Hadi. Hadi.
Şimdi koçum bak sakin oluyorsun. Bam! <laughs> Ya oğlum şanslıyım ya bugün. Bugün şanslıyım abi. Arkamda da bu var. Ekür olduk adamla. Burada birim varmış. Ön solunda da biri var. Abi araç. Abi bak işte atamıyorum yani. Taretim olsa atarım onu orada. Abi harekete bak. Güzel, motorunu aldım onu. İyi, o ağacın yıkılması iyi oldu. Güzel. Şuradan ben bunun şöyle bir I T bir mi? Bam! Abi ne oluyor? Şuradan bir dönmem lazım. Hadi. Oy! Oğlum. <laughs> Abi inanılmaz bir savaş. Şuradan ben gene bir şeylerini alayım bunları. Lazım olur sonra. Şimdi biraz daha şuradan geri gideyim. Bakayım buradan bir şey görünüyor mu? Görünmüyor. Biraz açılayım. Şuradan şunun gideyim kafasından vurayım abi. Delemez beni. Delemez. Yavaştan bir döndüm. Şimdi oradan bir şeyleri gitti. Tamam. Şuraya alsak bir de. Tamam. Şuradaki adamları alayım. Şur. Oha. Lan delemiyor. A P F S diyese delemiyorum. Güzel. Orada o yakışıklar öldü. Şimdi şu yakışıkları alayım. Güzel. <laughs> Hayatımın en saçma savaşını oynuyorum şu an. Ben de senin paletini alırım koçum. Oy! Etti mi sana? Kaç kilo etti oğlum lan? yedi kilo almışım. otuz dokuz saniye. Oo, baba yardıma geldi. Öyle e, yardım mı olur? Şuradan ben bir ilerleyeyim.
Eyvah. Oy hazır. Vur. Oy sekiz. Hayır. Ne oldu lan? Abi. <laughs> Savaş makinesi ayağınıza geldi. İnanılmaz. Bir otuz saniye daha buradayız. sekiz kill almışım ya. Yani bir kill daha çıkacağını düşünmüyorum. Savaş bitti artık. Aynen. E bakalım sekiz kill'e ne X P gelecek ya? üç bin beş yüz puan. altı bin yedi yüz. İyi. Arkadaşlar bugün S T R V yüz üç C ve Saab yüz beş Ö araçlarımız bizlerleydi. Sizlere bu iki aracı göstermek istedim. Şu tarz araçlarla ilgili de video isteyenler vardı. Hem onun da oynanışı gelmiş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.